Herkese saygılarımı sunuyorum. Ee, programa e, geçiyorum arkadaşlar, tahmin programıma. Ee, yarın e, İstanbul'da e, bol koşulu, bol atlı e, iki tane altılımız olacak. E, zor altılılar, zor koşular olacak. Özellikle maiden koşuları. E, sizlere e, yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar tahminlerimde. İnşallah başarılı da oluruz. E, her zaman söylediğimiz gibi ilk önce kendi tuttuğunuz atlara verin arkadaşlar. E, hangi atı çok tutuyorsanız e, ilk atınız o olsun. Bizim verdiğimiz tahminlerden de e, eklemek isteyen arkadaşlar tercihen ekleyebilirler diyerek e, tahminlerime geçmek istiyorum. E, bu arada e, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, e, altılımızın, ilk altılımızın birinci koşusu on iki otuzda bir şartlı üç yarışla başlayacak. üç yaşlı İngilizlerin e, iki bin sentetikteki bu yarışında beş tane atımız olacak arkadaşlar. Evet, e, ilk ayaktan, ilk koşudan beş atla geçeceğiz. E, ilk atımız e, Halis Karataş idaresinde Pax Romana olacak. E, evet, son yarışta da vardı kuponumuzda bu Trivales temsilcisi. E, çok iddialı olacaktır. İdman pistinde de çok iyi, çok sağlıklı çalışmaları vardı. İkinci sıradan şans vereceğim at bu, pist, bu pistte bu mesafeye ilk defa çıkacak olan üç numaralı Asil Utku. Adem Aslan idaresinde. Evet. Eğer e, idman pistindeki e, derecelerine e, e, koşuya yansıtırsa çok şanslı olur bu at. Çünkü idman pistinin en iyi atlarından biriydi Asil Utku. Evet, üçüncü sıradan şans vereceğim at beş numaralı Kolonel. E, Görkem Özçelik idaresindeki bu Wolf Prince temsilcisi de e, hakikaten o da idman pistinde e, Asil Utku ile ikisi bence idman pistinin en iyi atlarıydı. E, işte e, atların e, koşulara yansıtması önemli olan. E, bir de o ilk defa o da bu e, mesafede koşacak. E, eğer çalışmalarını yansıtırlarsa e, başarılı olacaklardır. Dördüncü sıradan şans verdiğim at altı numaralı Flawless Power arkadaşlar. Eray Çizik idaresindeki e, Flawless Power'ın da çok e, güzel bir orijini var Lionheart temsilcisinin. E, buranın sürprizini e, bu at gerçekleştirebilir arkadaşlar. Eray Çizik idaresi mutlaka kuponlarınızda olsun. Ve beşinci sıradan şans vereceğim iş, at ise yedi numaralı Son of the Hawk arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresindeki bu Mendip temsilcisi, bunun da çok iyi bir orijini var. Kum orijini var. Bu ata da mutlaka olsun kuponlarınızda, dikkat edin arkadaşlar. Evet, ilk koşuyu birinci ayağı altının ilk altının birinci ayağını iki, üç, beş, altı, yedi olarak geçiyoruz. Evet, ikinci koşu saat on üçte bir maiden dişi yarışı. Evet, bugün e, zannedersem e, üç tane maiden yarışımız var. Evet. E, tahminlerimizi e, dikkatli bir şekilde yaptık arkadaşlar. Evet, e, ikinci koşuda e, maiden dişi yarışında bin dört yüz sentetikte üç tane atımız olacak. İlk atımız e, buranın e, yani koşu tecrübesi, e, koşu derecesi de iyi olan atlarından e, on numaralı e, Saudate arkadaşlar. Saudate e, Halis Karataş idaresinde bence buranın en şanslı atı olacaktır. Çalışmaları da çok iyiydi tabii idman pistindeki. E, ikinci sıradan şans vereceğim at e, Mehmet Kaya idaresindeki ilk defa pistlere çıkacak olan e, bir Havana Grey temsilcisi. İlginç bir orijini var bu atın da. Baklakırı arkadaşlar. Bu Baklakırı'nın e, idman pistindeki e, bin iki yüz çalışmaları özellikle bence çok iyiydi. E, çok pişkin görünüyordu. E, çok şanslı olacak. Bence bu atı da mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Üçüncü sıradan şans vereceğim at yine bir sürpriz at. dokuz numara Rainbow Rain Melody arkadaşlar. Evet, e, Furkan Yüksel idaresinde o da ilk defa çıkacak piste. E, onun da çok ilginç bir orijini var. Güzel bir orijini var. E, bu ata da çok dikkat edin. Bu da idman pistinin en iyi atlarından biriydi arkadaşlar. Evet, üç atla geçtik. on arkası üç dokuz dedik arkadaşlar. Evet, üçüncü koşu saat on üç otuzda bir şartlı beş yarış. dört yaşlı Arapların iki bin iki yüz sentetikteki. Evet, buradaki ilk atımız e, istim üzerinde. Her koşusu birbirinden iyi. E, şimdiye kadar oynadığımız kuponlarda hep olan, hatta bir iki yarışta da tek atmıştık. üç numara Elit Tay arkadaşlar. Ayhan Kurşun idaresinde burada ilk atımız olacak. E, kilo avantajı da iyi. Atın formu da çok iyi. İdman pistindeki çalışmaları da çok iyi. İlk sıradan şans veriyoruz. İkinci atımız iki numaralı Ocakbaşı. E, Mustafa Çiçek idaresindeki bu da uzun mesafeli e, yarışlarda e, çok başarılı e, olacak e, izlenim veren bir at. E, bu da iki sıradan veriyoruz. Ve üçüncü sıradan şans vereceğimiz at her ihtimale karşı yine de kilosu on, e, diğer rakiplerine karşı üç kilo fazla olsa da Halis Karataş idaresindeki Doğu Yıldızı arkadaşlar. Bu Baba Mevlüt temsilcisi de e, çok formda. Onun da idman pistteki görünümü çok iyiydi. Evet, üçüncü ayağa da üç iki bir olarak geçiyoruz ilk altının ikinci, üçüncü ayağını. Dördüncü koşu e, saat on dörtte koşacak. E, ilk altının dördüncü ayağı, ikinci altında birinci ayağı olacak. Yine maiden dişi yarış. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz sentetikteki.
Ben burada e, on numaralı Rocket Full arkadaşlar. Mehmet Kaya idaresindeki bu Rocket Full'un, ya gerçi burada çalışması çok iyi atlar var. E, fakat ben e, Rocket Full'un bu pişkinliğiyle, e, bu kalitesiyle, koşu e, derecesi ve avantajıyla e, bu atları geçeceğini düşünüyorum ve sizlere tek olarak veriyorum arkadaşlar. Evet, ilk altının dördüncü ayağı, ikinci altının ilk ayağı on numaralı Rocket Full. Bence içimde bir his var sanki gelecek arkadaşlar. E, ikili için e, at e, isterseniz eğer arkadaşlar, e, en büyük rakibi dokuz numara Narjina olacaktır. Yine Burçakır temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde. Ve burada e, bir de Düşes var arkadaşlar. Düşes, e, bunu ikili de kullanabilirsiniz. Bu El Corredor temsilcisinin Furkan Yüksel idaresinde. Onun da idman pistteki çalışması iyiydi. Evet, bir de şey var. Bir atım daha olacak arkadaşlar. Evet, beş numaralı Kalimnos. Evet, Saadettin Boyraz idaresi. Onu da unutmayın. Yani Rocket Full arkasında bu atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Düşes, e, Narjina, Düşes ve Kalimnos at. üç at. Evet arkadaşlar. Rocket Full ama bizim kuponumuzda tekimiz olacak. Evet, beşinci koşu on dört otuzda handikap on altı dişi yarış. dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz sentetikteki. Burada da üç atımız olacak arkadaşlar. Ee, ilk atımız e, altı numaralı e, Angel of Iceland arkadaşlar. Evet, e, Gökhan Kocakaya idaresindeki Angel of Iceland e, ideal mesafesinde koşuyor. E, uygun kiloya da sahip. E, idman pistte de çok e, sağlıklı görünüyordu. İlk sıradan e, vereceğimiz at. E, İkinci sıradan şans vereceğimiz at beş numaralı Peligros arkadaşlar. Bu Yıldırım Bey temsilcisi Akın Sözen idaresinde idman pistinde o da çok iyiydi. E, hoşumuza gitti bu hatta. E, ikinci sıradan şans veriyoruz. E, ve üçüncü sıradan şans vereceğimiz at ise e, Adem Ceylan idaresindeki e, The Beautiful Ece arkadaşlar. Evet, o da istim üzerinde bir at. Eğer Adem iyi binebilirse, e, yani ben üstünde usta bir jokey olsaydı belki The Beautiful Ece'yi tek bile kullanabilirdim burada. E, fakat e, Apranti Adem Ceylan da yani bir getirebilir, getiremez demiyorum ama üçüncü sıradan şans veriyoruz arkadaşlar. Evet, altı beş iki olarak geçiyoruz beşinci koşuyu. Evet, ilk altının son ayağı altıncı koşu, ikinci altının üçüncü ayağı. Ee, kısa vade sekiz yarış. dört yukarı İngilizlerin iki bin sentetikteki saat on beşte koşulacak. Evet, ben e, burada e, birinci atı çok hoşuma giden bir at var arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Her zaman da gördüğüm yarışlarında vermeye çalışıyorum. beş numaralı Beyond Expectation arkadaşlar. Evet, ben e, Beyond Expectation'ı eğer son e, viraja kadar e, yeterli avans alabilirse bitirebileceğini düşünüyorum. Yani Beyond Expectation Görkem Özçelik'te bence burada çok şanslı.
E, ilk sıradan veriyoruz. E, ikinci sıradan şans vereceğim at e, genç bir at. Arası var yüz otuz sekiz günlük. E, ama idman pistinde çok iyi. Çok e, beğendim. Çikisan arkadaşlar, bu Invincible Sun temsilcisi. Çikisan da e, buranın en genç atlarından birisi, Mucize Kız ve Anadolu Şahini ile beraber. Ama ben e, Çikisan'ın e, burada e, daha şanslı olacağını düşünüyorum. E, ikinci sıradan şans veriyorum. Ve e, üçüncü sıradan şans vereceğim at ise e, Nevzat Avcı idaresindeki e, bu mesafelerde çok başarılı olan e, buranın en yaşlı atı, Yaşlı Kurt Zafer Ateşi arkadaşlar. Bu Win River Win temsilcisi de benim burada üçüncü sıradan şans vereceğim at olacak. Evet, e, ilk altının son ayağını, ikinci altı, üçüncü ayağını beş, altı ve üç olarak geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yedinci koşu on beş otuzda bir handikap on beş dişi yarışta devam edecek. dört yaşlı Arapların bin dört yüz sentetikteki. Evet, burada da üç atımız olacak. Ee, ilk atımız e, altı numaralı Neris arkadaşlar. Erhan Aktuğ idaresinde Neris. Ben çok beğeniyorum bu atı. Ee, İdman pistte de çok beğendim. İlk sıradan şans veriyorum. İkinci sıradan e, şans vereceğim at iki numaralı e, Ulu Arat arkadaşlar. Evet, Berkan Çığlı idaresindeki Ulu Arat kısa orta mesafeli e, kum sentetik e, mesafelerin e, iyi atlarından birisi. E, ikinci sıradan e, veriyorum. Evet, üçüncü sıradan şans vereceğim at ise yedi numara Eylem Hanım arkadaşlar. Metin Hamedi idaresindeki Eylem Hanım da e, idman pistinde ben çok beğendim. Koşu derecesi de fena sayılmaz. E, üçüncü sıradan şans veriyorum. Evet, e, yedinci koşuyu da e, altı, iki ve yedi olarak geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir sürpriz bekliyoruz. sekizinci koşu ikinci altımız beşinci aya saat on altıda yine bir maiden dişi yarışta devam edecek. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz sentteki bugün yarış programı içindeki üçüncü maiden dişi yarışı. Evet, burada da üç atımız olacak. Ee, ilk atımız e, altı numara Ridadem arkadaşlar. Son yarışında da çok beğendim. E, İdman pistteki çalışmaları da çok harikaydı. E, ilk sıradan şans veriyorum. E, bence burada şansı çok yüksek. Üçüncü sırada, ikinci sıradan şans vereceğim at iki numaralı Daphne Bilek arkadaşlar. Selçuk Akpula idaresindeki bu Torok temsilcisi. E, buranın sürprizini gerçekleştirebilir. Dikkat diyorum. O da idman pistinin en iyi atlarından biriydi. Çok e, güveniyorum ben Daphne Bilek'e. İkinci sıradan şans veriyorum. Ve üçüncü sıradan şans verdiğim at ise bir numaralı Coco Sister arkadaşlar. Ali Yıldız idaresindeki bu Astrakan temsilcisi de. O da idman pistinde çok iyidir. Daphne Bilek gibi. Onun da burada ben şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve burayı da altı iki bir olarak geçiyoruz arkadaşlar.
Ve e, İstanbul'da son koşu, dokuzuncu koşu altının ikinci altının son ayağı bir satış iki yarışta sona erecek arkadaşlar. dört yukarı Arapların bin beş yüz sentetikteki. Evet, yine üç atta geçiyoruz. E, ilk atımız beş numaralı e, Diatome arkadaşlar. Adem Aslan idaresindeki bu Yaşarcık temsilcisinin. Ben burada şansının çok yüksek olacağını düşünüyorum. İkinci sıradan şans verdiğim at e, her zaman kuponlarımda yine olan e, orta kısa, özellikle kısa mesafelerde ortalarda yapan, bugün biraz kilosu ağır olsa da üç numaralı Güla arkadaşlar. Bu Joker temsilcisi. E, yani bitirebilir, dikkat diyorum. Mutlaka kuponlarınızda olsun. Ve üçüncü sıradan şans vereceğim atsa buranın bombasını patlatacak olan dört numaralı Ufuk Baba arkadaşlar. Evet, Enes Bozdağ idaresindeki Ufuk Baba'da idman pistinde e, çok beğendim ben. E, bu atı da ihmal etmeyin derim. Evet arkadaşlar, e, son ayağı da ikinci atı son ayağında beş üç dört olarak geçiyoruz. Evet, İstanbul'da bugün e, farklı bir e, kurgu yaptık arkadaşlar. Biraz sürprizlerimiz fazla oldu. Bir de böyle denedik şansımızı. İnşallah başarılı oluruz. E, verdiğim tahminlerden e, faydalanın arkadaşlar. E, tabi ama ilk önce her zaman söylediğim gibi e, at koşar baht kazanır diyoruz. Her zaman bizim göre göremediğimizi belki sizler görürsünüz. İlk tuttuğunuz atlar sizin olsun arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olun. Sizlere sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.